Yani böyle değişik bir tipti.
Ha. Nasıl değişik?
Değişik yani. Değişik.
Değişik derken neydi yani? Üç tane gözü mü vardı ne?
Yok canım öyle değil.
Sen nerede bıraktın usta bunu?
Değişik bir yerde.
Gel usta gel. Sen bana göster o yeri, biz anlaşamayacağız seninle. Yalnız daha da bagajda magajda gitmem ha.
Ne bagajı lan?
Uzun hikaye, boş ver. Nerede oturuyor acaba abi? Apartmana apartmana bir şey girerken görmedin mi?
Gökkuşağının bittiği yerdeymiş.
Usta sen haplandın filan mı? Bir acayip acayip konuşuyorsun.
Ah siktir polis. Ne yapacağız?
Hastayım ben, hastayım, hastayım. Hiç fazla uzatma.
Hayırdır, nereye böyle?
Memur bey merhabalar. Arkadaş biraz rahatsız da kendisini hastaneye yetiştireceğiz.
Nesi var?
Ee, ee.
Nesi var? Nesi yok ki? Yani her şey var ama azar azar var.
Gidip geliyor.
Gidip geliyor.
Sen bir kimliğini ver. İn arabadan aşağıya bakayım.
Buyur.
Uzatma, uzatma.
Daha bekleyeceğiz mi?
Acelem mi var?
Ben biliyorum senin bizi niye beklettiğini de neyse.
Neden tutuyormuşum?
Küresel sermaye.
Ne?
Size bu akıllı telefonları nereden dağıtıyorlar?
Emniyet Genel Müdürlüğü.
O iş öyle olmuyor işte. Sen şimdi buraya benim verileri giriyorsun ya. Tak, C I A headquarter'dan görünüyor.
Nereden görüyorlar?
C I A diyorum, Lagli diyorum.
C I A güzel dizi bak. İzliyorum akşamları.
Ya memur bey, senin dediğin C S I. O başka, bu başka. Bu C I A bu. Gizli teşkilat. Sen şimdi buradan bu verileri giriyorsun. Onlar orada topluyor. Veri topluyor. Veri veri topluyor. Çok topluyor yani. Ondan sonra da fişliyorlar bize. Ne yaptık, ne yedik, ne içtik. Ondan sonra çat açıyor uyduyu. Neredeyiz, ne yapıyoruz dikizliyor. Nerelisin sen?
Edirne.
Vay toprağım benim ya. Vay benim toprağım ya.
Sen de mi Edirne'lisin?
Tunceli ben.
Lan nereden toprağın oluyorum ben senin? Aynı kıtadan bile değiliz.
Ya aynı memleketin evladıyız. Ne oldu? Tunceli'yi mi beğenmedin şimdi?
Al şu ehliyetini mehliyetini yürü git ya. Bir de senle mi uğraşacağım burada?
Oldu. Arkadaş adam Edirne'ye gitmiş Tunceli'yi beğenmiyor. Sanki bana Habsburg hanedanı'lı artist. Artist.
Ya Allah'ını seversen yürü ya. Allah'ını seversen yürü ya.
Tamam gidiyoruz işte. Artist. Artist bana.
Ayşegül merhaba.
Merhaba.
Dün selam verdin, bugün borçlu çıktın gibi olmasın ama bir şey soracağım sana.
Estağfurullah, olur mu? Sizi dinliyorum.
Benim babanla görüşmem mümkün olabilir mi acaba?
Benim babamla, Bahri Umman'la.
Evet. Şu adamlar yine geldiler. Biraz tatsızlık oldu. Belki baban tanıyordur, bir konuşur, bir yardımı dokunur diye düşündüm. Eğer gerçekten çaresiz hissetmesem hayatta böyle bir şey yapmam.
E, emin misiniz siz?
Emin değilim ama çaresizim. Ayşegül ne olur kırma beni. Sadece bir konuşacağım, o kadar.
Ee, yani tamam, ben bir sorayım. Gidip görüşürsünüz o zaman, ne yapalım?
Teşekkür ederim.
Tamam.
Ya burada ev falan yok ki.
Ha işte değişik bir yer dediğimiz böyle bir yer yani. Hadi abi.
Sen bu kız ne dedi demiştin?
Gökkuşağının bittiği yer dediydi. Lan şş. Ha işte o kız da.
Meltem.
Abi.
Abi mi?
Meltem? Dur, dur. Dur kaçma Mert. Dur, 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 dur. Dur! Önünü kes, önünü kes!
Gerçekten de Poyraz yapmamış.
Evet.
Sen şimdi gidip bunu polise mi vereceksin?
Vermeyeyim mi?
Yani ben bir kızdan hoşlanıyor olsam, herif de böyle manyağın teki olsa bir daha düşünürdüm.
Öyle mi diyorsun?
Yani bırak yatsın bir iki ay. O zamana kadar sen zaten Ayşegül'ün kalbini çalarsın.
Dur Meltem.
Ne istiyorsun benden? Bırakın peşimi. Onlar gönderdi değil mi sizi?
Onlar kim?
Onlar, onlar işte.
Kimsin sen? Kimsin?
Bırak beni.
Usta, emin misin bu kızın senin kardeşin olduğuna?
Evet abi, kardeşim. Meltem. Şimdi sakin sakin konuşacağız, tamam mı? Anlat bana. Sinan'ın vurulmasıyla senin hiçbir alakan yok değil mi?
Oyun, bunların hepsi oyun.
Kimin oyunu?
Oyun.
Kimin oyunu? Abinim ben senin. Zarar vermeyeceğim sana. Kimin oyunu?
Hacı, bu kız hiç iyi değil.
Meltem. Sen Sinan'a zarar vermiş olamazsın değil mi? Senin hiçbir alakası yok değil mi Meltem? Şş, tamam gel gel gel. Sinan'ı vuran adamla seni yan yana gördüm. Yan yana gördüm Meltem. Senin alakan yok değil mi Meltem? Hı? Hadi söyle. Sakin ol.
Onların oyunu bu.
Sakin ol. Silahı indir. Her şeyi konuşacağız ve çözeceğiz, tamam mı?
Uzak duracaksın benden.
Abinim ben senin. Abini vurmayacaksın değil mi? Saçmalama Meltem.
Çekil.